Bazen şöyle sorular soruluyor. İslam tarihi kaynaklarında mesela Taberi tarihini veya başka tarihleri aldığınızda burada bunlar eski eserlerdir. Yani bin yıllık, bin iki yüz yıllık eserlerdir. Geçmiş kitaplara baktığınızda bazen Adem Aleyhisselam ne zaman yaşamış dendiğinde böyle bir on bin yıllık bir süreç verilir aşağı yukarı. Denir ki işte Adem Aleyhisselam on bin yıl önce yaşamış. Halbuki bugün internete sadece bir tıkladığınızda, araştırma yaptığınızda Google'da yaklaşık iki buçuk milyon yıl öncesine ait kişilerin iskeletlerinin olduğunu görüyoruz. Elimizde buna dair veriler var. Dolayısıyla peki diyeceksiniz ki o zaman Müslümanlıkla alakalı, yani Hazreti Adem'in on bin yıl önce yaşamış veya benzeri tabirler nereden geliyor? İslamiyet'le alakalı meseleler araştırılırken yani elimizde bir sağlam Kur'an-ı Kerim vardır. Bunu açıklayıcı hadisler vardır. Biz bazen İslam tarihinde veya dini ilimlerde buralarda bulamadığımız fakat bunu açıklayacak bazı deliller varsa Hristiyanlıkta veya Yahudilikte buna benzer İslamiyet'e ters düşmeyen, ayete hadise ters düşmeyen şeyler varsa bunları alıyoruz. İşte İslamiyet'te geçmiş dönemde bazen İsrailiyet dediğimiz, yani araştırmacılar araştırma yaparlarken İsraili kaynaklarda, Yahudi kaynaklarında veya Hristiyan kaynaklarında bir şey varsa bunu almışlar. İşte Taberi tarihi gibi tarih kitabı yazan kişiler de bir şey İslamiyet'te yoksa başka yerden, tarih kitaplarından, coğrafyadan vesaire gibi buralardan delil bulmaya çalışmışlar. Oralarda da Hazreti Adem'in on bin yıl önce yaşadığı gibi tarihler olunca bu defa bu tarihler olduğu gibi İslam tarihi kitaplarının içine girmiş. Dolayısıyla yani Kur'an-ı Kerim'de veya hadislerde insanların ne zaman yaratıldığı, kaç yıl önce yaratıldığı gibi tabirler yoktur. Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Şu an bilimde bize gösterilen bir şey varsa, işte ya ilk insanın iskeletlerini bulduk, şu kadar zamana ait falan varsa bunlara esas kılmak lazım. Yoksa İslamiyet'te insan on bin yıl önce yaşadı veya şöyle oldu diye herhangi bir elimizde delil yok. Hatta biliyorsunuz Türkiye'de Güneydoğu Anadolu bölgemizde en eski bulunan işte insanların yaşadığı yerler çıktı. on iki bin yıllık. Yani on bin yıllık tabiri diye bir tabiri kullanmıyoruz. Bunu da şunun için açıkladım. Bazen ateistler veya bazı insanlar İslamiyet'i eleştirirken kendi bir yerde buldukları veya okudukları şeyi çok kesin bir delil veya bilgiymiş gibi önümüze atmaya çalışıyorlar. Yani zaten İslami kaynaklarda böyle bir şey yok. Yani tarih kitaplarıyla alakalı da tarih kitaplarının içinde her zaman problemli yönler olabilir, sıkıntılar olabilir. Bunlar e, bir delil değildir. Sadece o kişi kendi dönemine göre aldığı bilgileri oraya kaydetmiştir. Bunun direkt İslamiyet'le veya dinle alakalı bir karşılığı yok.
Hatta şöyle bir ifade kullanayım ben size. Bugün elimizde olan peygamberler tarihi kitapları var. Bu kitaplara da bazen bakıyorsunuz. Mesela yirmi beş tane peygamber var Kur'an-ı Kerim'de. Bu kitaplarla alakalı bazen bakıyorsunuz böyle koca koca bir ciltlik, işte bin sayfalık, beş yüz sayfalık kitaplar yazılıyor. İnanın yani sağlam kaynak olarak dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde toplasanız böyle elli sayfa tutmaz veya altmış sayfa tutmaz. En uzun anlatılan peygamber hayatı Yusuf Aleyhisselam'ındır. Diğer hadis kaynaklarını vesairesini toplasanız yüz sayfalık bir kitap bulamazsınız. Fakat bunun dışında Yahudilikten, Hristiyanlıktan veya tarih kitaplarından alınan bazı şeyler buraya konmuş. İslamiyet'e çok zıt değilse bununla alakalı meseleler açıklamalar bölümünde peygamber hayatından anlatılmış. Fakat onun dışında bu eserler çok kalın eserler değildir. Temeline indiğinizde bunların çok küçük, çok az bir kısım olduğunu göreceksiniz. O yüzden tarih kitapları biraz böyle kabartılmıştır. Biraz edebiyatla süslenmiştir. Bazı yerler böyle evi süslerken yaptığınız gibi kapı pencere yaparsınız, karton piyeri koyarsınız falan böyle. Biraz süslenmiştir. O yüzden e, asıl kaynaklara bakmak lazım. Yani bize bir tarih veriliyorsa hadis kitabında veya Kur'an'da böyle bir şey var mı yok mu buna bakmak lazım.